SolarEX İstanbul gittikçe büyüyen, şu an ise dünyanın en büyük üçüncü güneş enerjisi fuarı haline gelmiş bulunmakta. Başka bir açıdan baktığımda SolarEX İstanbul fuarında gözüme çarpan en önemli noktalardan biri evsel ürünlerin çok daha ön plana çıkartılması ve batarya teknolojilerinin evsel tipler için daha da yaygınlaşması. Güneş enerjisinin geleceğine bakacak olursak, hani fuarda da görüldüğü üzere mesken GES tarafının, yani evsel kullanımların, evsel ürünlerin çok daha artacağını söyleyebiliriz. Bununla birlikte Baymak ailesi, ürün ailesine bakacak olursak ısı pompalarımızla, güneş kolektörü ve boilerlerimizle birlikte PV panellerimiz, invertörlerimiz, şarj istasyonlarımız ve batarya depolama ürünlerimizle birlikte biz de bu evsel GES'lerin gelişimi noktasında destek vermeye çalışıyoruz. Baymak bilindiği üzere BDR Thermia grup ailesine ait bir firma ve BDR Thermia şu an Avrupa'da çok ciddi şekilde ısı pompası yatırımları yapıyor. Ve bu da önümüzdeki yıllarda tüm dünyaya yayılacak şekilde bir enerji dönüşümüne aslında öncülük etmek oluyor.